Burada biz biz demememiz lazım. Genel olarak şey yapmamız lazım. Yani su geldiği zaman mesela aşağı taraf aktığı zaman yukarı taraf kesiliyor. Yani aşağı taraftaki insanların da biraz yukarı taraf düşmesi lazım. Yani burada biz demememiz lazım. Biz dememiz lazım. Ben dememem lazım yani. Herkes kendini düşünmemesi lazım. Biz susuzluk çekiyoruz ama burada bazı insanlar da suyu satıyor yalnız. Bu vaziyette tankerle su satılıyorlar. Burada bu köylünün hepsi biliyor yani kimin ne yaptığını. Yani kimse kimseye söylemeye gerek yok. Burada herkes herkes tanıyor.
Yani bu sorunun kaynağı ne? Bu sorun çözülebilir mi?
Çözüle, elbette çözülebilir yani. Su parası düzgün olarak toplanması lazım. Burada vatandaş biraz duyarlı olması lazım. Vatandaş da bizde de var yani. Sade yani muhtara bulmayalım suçumuzu. Burada herkes su parasının düzenini ödese,
Ödemiyor mu?
ödemiyor. Evet. Çoğu ödemiyor. Yani yani muht, üstüne muhtar gelemeyebilir. Muhtarın yanında bir çok fazla bir eleman yok. Yani istersek ben yardımcı olmak istersem muhtara saatimin resmini çekerim, giderim muhtara paramı yatırırım. Öyle de yapıyorum zaten. Yani her şeyi muhtardan beklemememiz lazım.
Bizim suyumuz tamam yetersiz ablam ama bazı yerlere gelen suları yani e, kesiyor, ona buna veriyor. Bana karşı bir şey söylemedi ama vatandaşlara diyormuş ki filan yerde filanca su almış, benim haberim yok. Siz gidin şikayet edin. Vatandaş niye şikayet etsin o vatandaşı? Kendisi neci? O şikayet etsin.
Nereden su almış yani?
Yani aslında bu buraya ait sudan başkalarına ekinine bahçe yaptırmış. Ondan sonra şey yaptırmış, yani öyle su veriyormuş yani. Yani hani oradan oradan kesildiği zaman bura yetersiz kalıyor işte. Yani onları kesse de şey yapıverse gene bize yeter su. Yani bize her zaman dedi bostan ekiyorsunuz, bostan ekiyorsunuz. Ya kardeşim buraya her zaman bostan ekiliyor. Dağın başında yaşayan insan ne yapabilir? Mecbur bostan ekmek zorunda. Eke, ektiğimiz ne beş yüz metrekare bir yer. Yani ektiğimiz yer. Su parası vermiyorlar diyorlar. E sen beş senede iki sefer afata gelmemişsin. Ne su parası istiyorsun vatandaştan? Yani gelsin herkesi kontrol etsin. Saatler yanlış mı? Kaçak su, su kullanan var mı? Onu filan hiç bildiği yok. Denetim yok. Lafa geldin mi çok. Yani en çok benim istediğim denetimini yapması lazım. Vatandaşlara karşı yani kendi mağdur oldu. Bizim olduğumuz gibi mağdur oldu yani. Ge- geçen sene mesela özel idare geldi. Benim kocam da içinde dahildi. İşte bizim iki hat var. Gürlük denen yeri iptal etmişler. Zehirli şey üretiyor diyerekten kesmişler orayı. İki senedir de, üç senedir de bu borudan veriyorlar. O boru da yetersiz geliyor. O boruların üzerinde de üç dört tane çeşme var zaten. O çeşmeleri de Sürekli akıttıkları zaman bu buraya su gelmiyor yani.